Arkadaşlar orada bir tane köpek var. <laughs> Bu Bozo'yu görüp gördüğüyle geri döndüğü gittiği bir oldu. Gel Bozo gel. Gel. Gel oğlum gel.
Gidiyoruz hep bizim evin önüne gidiyor.
<laughs> Bozo'nun yanına gelmiyor ki arkadaşlar. Gel Bozo. Gel oğlum. Sen, sen ne kadar yakışıklı olmuşsun lan. Ay maşallah sana. <laughs> Köpek sürekli kaçıyor ya. Ama Kerem abi doğuşurlar, öyle yapma. <laughs>
Hasan gelme Hasan gelme gelme.
Yok yok.
Gelme oğlum gelme biraz.
<laughs> Do Doğukan. Doğukan. <laughs> Doğukan fazla ses çıkartma lan. <laughs> Ne oluyorsun kral? Nasılsın?
Gel gel.
<laughs> Ödünü mü koparttı? Bozo. Ama.
Sana gelmiyor, sana gelmiyor oğlum korkma. Sana gelmiyor sana.
Ödüm yaptı.
Sana gelmiyor lan.
<laughs>
Korkma gerek yok oğlum, sana gelmiyor.
Diş gösteriyor arkadaşlar. Diş göstermese. Dürzü. <laughs> Gel gel Bozo. Gel gel.
Oğlum sapan da gitti.
<laughs> Doğukan görüşürüz kral. Takipçiler bir bay bay yap. Eyvallah kral. Gel. Bozo gel. Arkadaşlar orada gel. Bozo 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 bozo. Al, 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 al. Gel oğlum. Arkadaşlar orada bir gördüm. Bozo'nun yanına doğru bir gidelim dedim. O dürzü de gel gel. Nereye gidiyorsun? Diş gösteriyor. Gel lan. Bozo. <laughs> Aşağı gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biraz motorla alakalı konuşmak istiyorum. Ee, benim kafam gerçekten çok karıştı. Şimdi e, Yozgat'ta e, motorunu bulamadım arkadaşlar. E, şeyde Ankara'da da bulamadık. E, şu anda İstanbul'dan eniştem arıyor. Gel Bozo. Gel lan, nereye gidiyorsun Dürzü? <laughs> Ee, arkadaşlar şimdi e, motoru söksem, e, komple bir rektifiye yapsam, e, ama şimdi hani derler ya, e, eşeğe altın semer atsan eşek yine aynı eşek hesabı. Yani gücü belli. E, yüz yirmi beşlik e, motor. İstediğimiz kadar yağlayalım, paklayalım. E, çekeceği bir güç, güç var. E, öyle bir sıkıntı var. Şimdi sıfır motor motorlar var evet, ama arkadaşlar çok pahalı. Yani e, yaklaşık kırk kırk beş milyar. E, hadi bilemedin işte otuz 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 beş milyara da bulunabilir. Ama e, zaten ben bu e, motoru e, komple yirmi yedi milyara aldım arkadaşlar. E, ikinci el motoru arıyordum, işte bulamadık. E, ama şu anda bir de İstanbul'dan e, bekliyoruz. Eniştem e, tanıdığı bir yerler varmış herhalde. Bir de oralara bakacağız. E, arkadaşlar bitirseydik eğer e, gerçekten çok güzel videolar çıkacaktı. Şuraya otomatikman zaten üstünü kapatıp e, üstüne e, açılır kapanır bir çadır yapacaktım. Hani e, araziye gittim, örnek veriyorum, kampa başladığımızda hemen direklerini diktiğimde otomatikman bir çadır oluşacaktı o üst tarafta. Orada ben yatacaktım arkadaşlar. Orada ben kalacaktım yani. Çok güzel bir e, gece videoları olsun, e, gündüz olsun, e, arazide, dağda, bayırda güzel videolar çıkacaktı ama e, bir, bir, bir türlü toparlayamadık.
E, dediğim gibi sökerim, komple rektifiye yaparım. E, Allah'ın izniyle elimden gelir. Hani bilmediğim şeylere en azından YouTube'dan da bakabiliyorum. E, or- oradan izleyip e, uygulayabiliyorum. E, ama dediğim gibi motorun e, bir gücü var, yüz yirmi beşlik. E, istediğimiz kadar e, yapalım. E, onun gücü belli bir yere kadar. İnşallah şu İstanbul'dan ümitliyim arkadaşlar. İstanbul'dan gelirse olacak. Gelmezse de e, yine e, bir şeyler yapacağız. Sizler de bilgi, bilgi varsa arkadaşlar bu konuda konuyla alakalı o bilgilerden benimle paylaşırsanız sevinirim. Gerçekten kafam durgun. Yoruldum. E, kafa durgunluğu, kafa yorgunluğu her şeye bedel arkadaşlar. Bozo. Leyla Nur buraya çiçek takmış bakın arkadaşlar. <laughs> Maşallah o da ne güzel çiçekmiş öyle la. Allah Allah. Subhanallah. Şöyle şöyle yapayım ben de. Yok. Heh. Heh. <laughs> Bozoş. Kral. Bozo. Bozo. Koyu özlediydin değil mi lan dürzü? He? At. At bakayım yat. <laughs> Babacının oğlu, babacın. Arkadaşlar şurayı e, zamanında biliyorsunuz Kurt Bey vardı. Kurt Bey ıstırmıştı. Tam eklem bölgesinde olduğu için hani böyle e, açılır kapanır bir şekilde olduğu için e, kavuşmadı arkadaşlar. Ama iyileşti ama kavuşmadı. Öyle bir sıkıntı yaşadı eklem bölgesinde olduğu için. Ama lan babuş. Ama lan <laughs> şöyle tersten bir bakalım. <laughs> Dırzi. Dırzi. Neymiş? Heh, bir şey daha. Kulaklar, ben de kulağından tutayım da sallayayım şöyle lan. <laughs> Babacın ne oğlu? Boş. <laughs> Bak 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 gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Şımardı. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Motorumuzla alakalı yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.